Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Ee, yine P K K, Y P G'yi konuşacağız. Ankara'daki patlamaya gizlilik yasağı geldi. Onun için ondan e, detaya giremeyeceğim ama bu terör örgütünün e, Suriye'de özellikle e, kurduğu, yeni kurduğu bir istihbarat birimi var. Sözde bir istihbarat birimi var. Adı SEL. İşte bu Ankara'daki eylemin de bu grubun e, yaptığı söyleniyor. E, özellikle dünya, Türkiye dahil Suriye'de ve Irak'ta istihbarat topluyor ve e, militanları eğiterek aynı zamanda eyleme gönderen bir grup. E, iki gün önce yapılan operasyonda bunlardan yönetim kadrosundan, on dört kişilik yönetim kadrosundan e, bir kişi Beyoğlu'ndaki e, saldırının faili etkisiz hale getirildi Türk istihbaratı tarafından. Şimdi Türkiye'deki e, yoğun operasyonların ardı arkası e, kesilmeyince istihbaratları dağıldı. Aynı zamanda e, dağ kadrosu çözülme haline geldi, çözülme aşamasına geldi. İşte bunu biraz daha sağlam tutmak için Suriye'de Arap aşiretleri olsun, bazı Suriyeliler olsun, onlara baskı, şantaj, e, şantajla birlikte e, veya ikna ettiği bazı gönüllü e, tarafları e, para karşılığı Türkiye'ye gönderip Türkiye'de işte e, hem eylem gerçekleştirme hem de e, istihbarat yapma konusunda e, eğittikleri ortaya çıktı. Ama batılı ülkelerden aldıkları teknik destek ile. Bu şu anlama geliyor, yani e, bölücü terör örgütüne öyle cihazlar veriliyor ki bu istihbaratlardan elden ele dolaşıyor. Türkiye'de hatta dinleme yapabilir hale kadar gelmiş e, oluyorlar. Ama dediğim gibi Türk güvenlik güçleri bunlara nefes aldırmıyor. Anında baskınlarda frekans çözücülerle birlikte veya frekans tespit eden e, cihazlarla birlikte bulundukları yerlerde imha ediliyor. Şimdi e, konuya geleceğim. Hakan Fidan çok önemli bir açıklama yaptı. Hakan Fidan e, dedi ki, kardeşim terör örgütleri P K K ve Y P G Suriye'de bulduğu cephanelikle, patlayıcıyla veya teröristleri, dağ kadrosuna teröristleri bizim ülkemize göndererek burada eylem yaptırıyorlar. Kanlı eylemlere imza atıyorlar ve bizim vatandaşımızı, askerimizi, polisimizi şehit ediyorlar. Bakın, bundan sonra Türkiye bu gibi olaylara müsaade etmeyecek. Üçüncü kişileri, yani üçüncü tarafları uyarıyorum. Bunlar da Avrupalı devletler oluyor. Ee, P K K ve Y P G'nin altyapı, üst yapı tesisleri ve enerji tesislerine yanaşmayın, içinde bulunmayın, uzandan bile geçmeyin. Her an ne ile geleceğimiz belli değil. Eğer sizden birisi orada, sizden birisi orada, üstüne basa basa söylüyorum, yaşamını yitirirse Türkiye, Türkiye bu konuda suçlu olamaz. Çünkü bizim karşımızdaki hedefimiz bölücü terör örgütü P K K ve Y P G'dir.
Şeklinde bir açıklama yaparak tüm dünya kamuoyuna e, aslında e, durun dedi. Şimdi bundan sonra olacakları hep beraber göreceğiz, yaşayacağız ama bu e, kurulan e, SEL adı altında kurulan sözde istihbarat birimi e, özellikle e, nasıl çalışıyor biraz da ondan bahsedeceğim çok kısa olarak. E, işte düşük profilli kişi, kişileri e, kullanıyorlar. İşte Suriyeli, e, Suriye'de Suriye'deki örgütün e, Türkiye'de bulunan akrabalarını veya yakın çevresine diyeyim, tehditle şantajla etki altına alarak, bakın sizin çocuğunuzu öldürürüz diyerek bazı istihbarat bilgilerinin kendilerine ulaştırılmasını istiyorlar. Bunların hepsi tespitli. Çünkü onlara, terör örgütüne boyun eğmek istemeyen çok sayıda kişi polise müracaat ederek, güvenlik güçlerine müracaat ederek başlarından geçen olayları detaylarıyla anlatıyor ve anlatmaya da devam edecek diyelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.